Hepinize merhaba arkadaşlar.
This night is cold in the kingdom.
Videoma hoş geldiniz.
I can feel you fade away.
Öncelikle kanalıma abone ol lütfen ve videom seni bilgilendirdiyse bir like'ınızı alırım kıs kıs kıs.
From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake.
Hadi videoma geçelim. 22 Mart'ta EceSeçkin Blackpink Duru Duru Du dansını yaptı ve bunu storiesinde paylaştı.
Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace.
Hadi o görüntüye bakalım.
Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntülere baktık.
If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
EceSeçkin Blackpink'le dalga geçmek amaçlı bu dansı yapmamış gibi görünüyor. Yani bu benim düşüncem.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Sizce Ece Seçkin Blackpink'le dalga geçmek amaçlı mı bu dansı yapıp bu story'yi paylaştı?
If you're leaving, baby, let me down slowly. Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah yakında 40 abone oluruz.
And I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door.
Sizlerin desteği sayesinde hızlı bir şekilde 40 abone olacağımıza inanıyorum. Bay bay minnoşlarım.
Don't